Herkes utanıyor, sıkılıyor. Ama bir maç olduğu zaman herkes o ordinaryus, maç profesörü, offside'tı, çizgiden geçti, bilmem çıkmadı, kırmızı kart vermedi, onun hakkı sarı karttı, VAR'a gitti, VAR'dan geldi. Bu ne lan? Herkes şey yani, teknik direktör herkes. Ama dünyalık işlerde. O arabanın var ya, onun egzozunu bilmem manifoldunu şöyle yaptığın zaman falan filan olmuş. Yok jant kapaklarına şuna böyle bir şey olmuş. Bu ne abi ya? Herkes dünyalık meselelerde ordinaryus. Normal değil yani, ordinaryus. Ahirete gelince abi bilmiyoruz ya. Allah affetsin. Hiç görmedik ya. Biz köyde. Ulan köyde için bir var ya köyde. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak yani ha. Her şeyi biliyorsun. Dünyalık işlerde uhreviyatta sıfır abi. Bak bir daha söylüyorum. Bu emri bil maruf nedir? Ortada bir yanlış görünce konuşacaksın. Bak memleketin anasını ağlattılar. Kaç zamandır millet birbirine düşman oldu ya. Abi böyle bir dünya yok ya. Bir daha konuşuyorum. Ben bu kürsüde siyaset yapmam abicim. Siyaseti İslam'ın oyuncağı böyle. İslam'ı oyuncak yapmaya çalışan siyasetle beraber araya İslam'ı katan, namazı katan, abdesti katan kim varsa alayına söylüyorum abi. Abi İslam senin oyuncağın değil. Ben sana konuşuyorum. Dini kullanamazsın. Herkese söylüyorum. Bugün bakıyorsun abi. Bir taraf bir de bak az önce konuştuk. Bir taraf oradan içme, bir taraf buradan içme diyor. Bu ne abi? Ne hale geldik ya? Abi niye bu oldu? Niye bu oldu? Ben sana söylüyorum abi. Şu anda namazsızlık oranı aldı başını gitti. İslam mahzun kaldı. İslam terk edildi. Terk edildi İslam ya. Allah Celle Celaluhu dini garip. Gerçekten garip ya. Ama bu haşa İslam'ın acizi, haşa ve kella değil. Bu bizim rezilliğimiz. Bu ümmetin, bu memleketin böyle dağılması, milletin birbirine düşman olması. O diyor onu TRT1'i, o diyor ATV izleme, o diyor Show izleme. Bu ne ya? O diyor Starbucks, o diyor Express Lab'a gitme. Abi Starbucks'a giden de hesabını Allah'a verecek. Öbür tarafa giden hesabını Allah'a verecek. Mahşerde görürsün. Ama bugün bakıyorsun abi, haberlerde görüyorum herifler Express Lab'da oturmuş kahvesini içiyor. Bana ne abi, kim ne yapıyorsa yapsın umurumda değil. Starbucks'ın aynı şey söylüyorum. Biz konuşacağımızı konuştuk. Artık daha yeter, konuşmuyorum. Herifler, adamlar orada kahve içiyor. 10 bin kişi geçmiş. Gerizekalılar gerizekalılar diye protesto yapıyor. Hayırdır oğlum, siz çok mu akıllısınız? O adam, sen Starbucks tercih ediyorsun. O adam da onu tercih ediyor. Bana ne kimleri tercih ediyorsun? Sen niye kalkıp orada şey yapan adama gerizekalı diye şey yapıyorsun? Öteki kalkar bilmem ne 2 Nisan'da boykot yapıyoruz. Alışveriş yapmıyoruz. Öteki kalkar işte TRT'de bunu nasıl yaparsın? Kovun bunu. Milletin düştüğü hale bak ya. Millet iyice böyle var ya, çorba oldu ha. İyice çorba olduk yani. O diyor ki bunu diyor devletin kanalından nasıl gösterirsiniz? Bu diyor kovsunlar abi, az bile yaptılar. Evet söylüyorum. Ben de ilişkin umurumda değil ya.
Abi sen boykot dediğin adam biliyorsun. Boykotu İsrail yaparsın abi. Boykotu Amerika yaparsın abi. Boykotu İngiltere yaparsın abi. Sen bu memleketin öz evlatlarına, has evlatlarına niye esnafına, firmasına boykot yaptırıyorsun ya? Boykotta 2 Nisan'da hiçbir yerden alışveriş yapmıyoruz. Bu ne abi? Sen devlete mi düşmansın? Ekonomi. Ne oldu? Ekonomi bozacak ondan sonra. Tamam 2 Nisan'da hiç kimse alışveriş yapma diyelim. Tamam. Ne olacak ekonomi? Ondan sonra ya ne oldu dolara? Ne oldu altın? Abicim alışveriş olmazsa nasıl dönecek çarklar? Bir daha söylüyorum abi. O dizilerde. Ya bu dizilerde oynananlar var. Hepimiz bir şey zannediyoruz ya. Herif çıkıyor. Diriliş Ertuğrul abi. Uf, evliya modunda. Herifin heykelini diktiler yani. Engin Altan Düzyatan heykelini yaptılar. Ertuğrul Gazi diye ya. Bu memlekette. Harbiden şaka değil bu ya. Bakıyor lan bu Ertuğrul Gazi'ye benziyor kime? Ulan bildiğin Engin Altan lan bu. Engin Altan'ın heykelini yaptılar lan bu ülkede. Ertuğrul Gazi diye. Abi Diriliş Ertuğrul reklama giriyordu. Engin Altan faiz reklamı yapıyor abi. Bu ne lan? Öyle şaka gibi. Öyle. Adam bir bakıyorsun bir yerde evliya rolünde, öbür tarafta dizide rakı içiyor abi. Sorsan ekmeğin bizim. Lan ne ekmeğin parası ya? Bir daha söylüyorum. Bu adamın diyor TRT'de iş var. TRT diyor devlet kanalı diyor. Abi adam dalgasında sen hayırdır ya. Adam TRT'den çıkıyor gidiyor Fox'ta oynuyor abi. Adam umurunda değil ki yani. O 5. boyuttaki bir tane dede vardı biliyorsunuz ha. Herkes onu evliya, vallahi herkes onu evliya falan zannediyordu. Herif öbür tarafta rakı içiyordu abi ya. Ne zannediyorsun sen adam abi? Ya siz bu oyuncu ben bak herkesin günahı kendi umurunda değil. Ama bizim millette şu zihniyet var. Adam TRT'de oynuyorsa, ATV'de oynuyorsa evliyadır. Lan ne evlat eşkıyanın önünde gidelim. Asıl TRT'de oynayanlar ATV'de oynayanlar eşkıya, haberiniz olsun ha. Şaka değil bu. Niye? Görüyorsun abi. Herif Alparslan Diriliş bilmem ne, Kurtuluş Osman Kuruluş bilmem ne. Tamam eyvallah. Abi herif çıkışta götürüyor. Ulan bu nasıl Osman, bu nasıl Ertuğrul, bu nasıl Alparslan? Bir daha söylüyorum abi. Şu memleket işte bu yüzden bu hale geldi. Herkesi biz bir halt zannediyoruz. Biz işimize bakacağız abi. Biz işimize bakacağız. Başlayacağım boykotuna da bilmem nesine de ya. Memleketin geldiği hale bak ya. O diyor onlara, bu diyor bunlara. Ya yapmayın Allah aşkına ya. Bir daha söylüyorum, bu memlekette boykot edecek tek şey bu lanetlenmiş millete destek olanlardır boykot edilecekler. Paramız Filistin halkına kurşun olarak gitsin diyenleri boykot edeceğiz. Bizim karımız Gazze'li çocukların kafasına bomba olarak düşsün diyenleri boykot edeceğiz. Onlarca boykot etmeyin kardeşim. Bir daha söylüyorum. Bu siyaset değildir ya. Bu siyaset değil abi. Ya saçma sapan konuşmalarla yani bilmiyorum ya. Konuşacak çok şey var. Ondan sonra yine uğraşıyoruz. Gidiyoruz karakola ifade veriyoruz. Daha da vallahi yoruldum. Bilmiyorum abi ne diyeceğimi de şaşırıyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şunu kafanıza yazın. Bir adam falanca rolde diye adam bir şey zannetmeyin. Bir adam şöyle böyle adam zannetmeyin abi. Aldanmayın kimseye. Aldanmayın insanların samimiyetlerine, menfaatleri uğruna gelirler vecde. Eğer vaat etmeseydi cenneti Allah'a bile etmezlerdi secde. Bu kadar basit abi. Sen işine bak abi ya. Boş ver Kuruluş Osman'ı, Diriliş Ertuğrul'u. İşin dalgana bak, aç şeyden oku.
Bakıyorsun abi dizinin içinde kadın erkek karışık hoppala paşam malkara geçen. Ben çok duydum. Herif diyor evliya rolünde diyor. Arkada diyor şey var diyor ondan işte giyinip soyundukları kabinler mi kulis mulis neyse. Herif orada viski götürüyor kardeşim diyor. Viski içiyor diyor. Viski içiyor sonra geliyor. Allahümme salli. Ne oluyor lan? O zaten kafa uçmuş o direkt ahiret hava yolları. Şaka değil bu işte. Bizim millette bu var. Adam diyor ulan Diriliş Ertuğrul. Vay diyor Ertuğrul hoş geldin. Ne Ertuğrul lan? Kafayı mı yedin sen ya? Öyle lan bizim millet delirmiş ya. Herkes Brokos Çivit'i Kuruluş Osman zannediyor. Osmanlı'yı o kurdu zannediyor. Vallahi sorsan Osmanlı kim kurdu? Brokos Çivit kurdu kardeşim diyor. Lan ne tövbe estağfurullah. Düştüğümüz hallere bak ya. Bir daha söyleyeyim abi. Yani şunu da söyleyeyim. Mesela diyorlar ki işte kardeşim diyor, Engin Altan Düzyatan diyor. Gezi olaylarını diyor başı çekiyor. Sonra diyor TRT diyor. Ona ne der? Sanki TRT çok düzgün bir şey de. ATV çok... Bunlar kadar daha beteri yok. Abicim Fox'un şeyi belli. Hak TV belli. Tamam mı? Sözcüğün bunların çizgisi belli. Hep dümdüz. Tabi. Nerede hükümet düşmanı varsa, alkolik, müptezel varsa onlar gel baba bizde başla diyor hemen. Sıkıntı yok. Ama ATV sen şey zannediyorsun. Düzgün bir şey. Ha, işte sağcı, muhafazakar zannediyorsun. Daha beter. Kanal 7. Ne dedi Mahmud Efendi Hazretleri Kudüs'ü? Kanal 7 bizi yedi dedi abi. Mustafa Karataş <laughs> senelerce ya. Senelerce. Çıkardılar hoca diye. Adam kadın soruyor Hristiyanım oruç tutabilir mi? Sevap var mı? Var tabii diyor. Sevap var diyor ablacığım diyor. Hristiyana sevap olur mu oruçlarsa ya? Ya bunu ben burada şuradaki cemaatten 5 yaşında çocuğa sordum. Cevap verir ya. Ama herif Hazreti İsa yemeyecek diyor kardeşim diyor. Hazreti İsa yemeyecek sen hayırdır ya. İşte biz nereden darbe etsek Müslümanlar dedik. O yüzden ben hep şunu söylüyorum arkadaşım. Bir yerde Müslümanlar birlik olacak. Bak yıllardır konuşuyorum. Biz birlik olacağımız yerler camilerdir, mescitlerdir. Biz en ufak bir şeyde gevşiyoruz. Bir bayram tatili giriyor. Bir bilmem ne hemen gevşeme, hemen sohbetleri terk etme, hemen cemaat terk etme oyu. Kardeşim bayram olur. Herif normalde bayramda tatil. Çalışmıyorsun. Camiye cemaat etmen lazım değil mi? Camiye gitmiyor cemaat. Evde kalıyor. Sohbet. Bayram tatili daha güzel abi gel işte trafik yok bir şey yok, yollar açık. Kebap ne güzelmiş gibi. Gelmiyor bayram. Neyse. Fazla konuşmayın. Allah Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin.